Lan. Arkadaşlar az önce iki tane köpek bunları kovaladı. Ne güzel kediler böyle. Gel gel. Maya'nın torunlarının torunları olmuş. Ben de o köpekleri kovaladım, yoksa köpekler buraya alışırsa yakaladığı kedileri öldürüyorlar arkadaşlar. Gel. Sen kardeşi kaybolan kediydin bak. Hani seni bisikletle gezdiriyordu ya. Bak kardeşini görmüşsün. Lan. Gel buraya gel. Gel gel. Gel. Gel sen ne kadar güzelsin böyle. Şu kediye baksanız arkadaşlar. Burada bekleyin, ben size mama getireceğim, tamam? Tamam. Bekleyin, ben size mama getireceğim de hadi. Hadi. Hadi hala. Gel Bücür gel. Gel gel HİKO. HİKO sen nereden çıktın HİKO? Oh, her sesi işitiyorsun sen de. Maşallah bunların desenlerine bakın arkadaşlar, ne kadar da güzeller. Ya HİKO senin işin sapıklıktır, senin işin, senin işin. <laughs> Pis sapık. Bu ne yapıyor? <laughs> Ama arkadaşlar bu sarıya bakın, çok güzel bir kedi. Dur böyle yüzünü göstereyim. Sen çok acıkmıştın değil mi? Şuna bak şuna bak, Hiko'ya karşı nasıl kabarıyor. Döveceksin mi onu? Dövmesin ki, eşek kadardır ama görmüyorsun. He? Baksana eşek kadar olduğunu sen hala. <laughs> HİKO. Bak bu sana kaş çiziyor ha. Dövme onu, tamam mı? Yemeğini yemeğini. Gel ben seni böyle seveyim. Anneniz çok güzel iki tane yavru doğurmuş ha. İşte bu anlattığım Maya'nın kızının kızıdır bu arkadaşlar. Bu da onların torunları işte, küçük torunları. Sanırım orada bir kedi vardı. Dur ben ona bakayım. Hani nerede? Böcürükler sizi. HİKO. HİKO bunlar ne yapıyor söyle? Sen yemişsin değil mi? Tabi. yirmi dört saat mama yiyorsun, ben niye yiyeceğim?
Bak köpek sesleri geliyor. Hadi çabuk bitirin de yoksa gelip sizi ısırırlar. Arkadaşlar burada birkaç kere köpekler kedileri parçaladığını gördüm ben. Yani yavru kedi olsun, büyük kedi olsun topluca geldiler mi büyük kedileri dahi öldürüyorlar. Şu ana kadar benim kedimi köpek öldürdüğünü görmemişim ama komşularınkini öldürdüğünü görmüşüm ben. Hadi afiyet olsun size, tamam. Hadi ben kapatacağım. Elini ver bana. Elini ver bana. <laughs> Bitirik. Hadi kendinize iyi bakın, tamam. Bunu da ye bunu. Şunları hepsini ye, tamam. Şunları hepsini ye. Lan kardeşindir, bırak yesin. Bencil. <laughs> Kardeşinin yemesine müsaade etmiyor. <laughs> Daha da afiyet olsun size, hadi. Hadi ben gidiyorum. Hiko. Hiko. Hadi gel. Gel. Ya sen burada mı kalacaksın? Güzel Hiko. Hadi ben kapatıyorum, tamam. Hadi kendine gözlerine bakayım senin. Gözlerine bakayım. <laughs>